Selamlar değerli arkadaşlar. Yeni bir haftaya başladık. Yine hem içeride hem de dışarıda siyasetin de gündemi yoğun, ekonominin ve piyasaların da hep birlikte değerlendirmeye çalışalım. Tabii iç siyasette yaşanan gelişmeleri hep birlikte izliyoruz. Bunun nereye evrileceğini önümüzdeki günlerde izlemeye devam edeceğiz. Piyasalar açısından çok bir etkisi olmadığını şu an itibariyle söyleyebiliriz. Önemli başlıklardan biri tabii Trump'ın koltuğa oturuyor olması. Trump'ın gelişiyle nelerin değişeceğine dair tedirginlikler ve belirsizlikler var. Ama son günlerde oluşan havaya baktığımızda çok da böyle hızlı bir giriş yapıp bir anda piyasaları allak bullak edecek bir havası yok gibi görünüyor. İzleyip göreceğiz tabii ki. Belirsizlikler olduğu da aşikar. Bunun yanında Türkiye'de de Merkez Bankası'nın faiz indirim sürecine yaklaşıyoruz. Ben daha önceki yayınlarda ifade ettim. 250 baz puan daha faiz indirimi beklediğimi ve politika faizinin 45'e düşeceğini düşünüyorum. Bunu değiştirecek bir tablo şu an için önümüzde durmuyor. Benim için, bana göre onu söyleyebilirim. Bu hep ifade ettiğimiz gibi enflasyonla mücadeledeki başarı değil, tamamen içeride reel sektör, istihdam ve piyasa tepkisi odaklı değerlendirilmesi gereken bir durum ve iç siyasetin de aynı zamanda ana gündemlerinden biri. Bunu görmek lazım. Borsa tarafına geçelim. Borsada cuma günü de ifade etmiştik. Önceki günlerdeki düşüş günlerinde de ifade ettik. Bir bant hareketi içerisinde aşağıda yeni bir dip konsolidasyonu oluşumu gerçekleştirdiğini ama birçok aşağı yönlü senaryoya rağmen yukarı yönün devam edeceğini düşündüğümü ifade etmiştim sizlere. Ki bugün itibariyle 10.000'in üzerinde kapanış gerçekleştirildi. Yarından itibaren bu süreç hızlanabilir. Bunu izleyeceğiz, göreceğiz. Daha hacimler de artabilir. Önemli olan seviyeler var. Tabii 10.000 seviyesi artık gerçekten de kritik bir noktaydı. Onun üzerinde kapanmamız önemli. Kalıcılığı sağlamak daha önemli. 10.200, 10.400 ve sonrasında da eski TL bazlı zirvesi olan 11.000'lerin üzeri konuşulacak gibi duruyor şu an piyasaya baktığımızda. Ki ilk projeksiyonu ortaya koyduğumda Kasım ayından beri bu sürecin zaman zaman düzeltmelerle de olsa buralara doğru evrileceğini ve oralara geldiğimizde de tekrar bir değerlendirme yapmak gerektiğini hem iç siyaset hem küresel siyaset hem Trump'ın ne yapacağı hem küresel piyasalarda ne olduğuyla alakalı gündemleri değerlendirerek piyasanın yönünü yeniden tayin etmeye çalışacağımızı ifade ettik. Ama sadece ve sadece teknik ya da temel parametrelerle değil de içeride özellikle biliyorsunuz KKM ile alakalı yine Merkez Bankası'nın bir yeni uygulaması var. KKM artık net bir şekilde bitiriliyor sevgili arkadaşlar. Buradan çıkışlar net bir şekilde daha da hızlanacak. Bu yönde adımlar atılacak. Yeni hesaplar zaten açılmayacak. 6 ay ve 12 ayda onu gördük. Döviz dönüşümlü ve altın dönüşümlü KKM'lerde.
Ve bundan sonraki süreçte de buradan çıkan paranın zorlamayla biraz para piyasası fonlarına yönlendirilmeye çalışıldığını ama günün sonunda borsanın da bir alternatif mecra olarak yatırımcının önüne sunulması gerektiğini hep bu süreçte ifade ettik. Bunun ana nedeni o KKM bitene kadar dolarizasyonu körüklemeyecek bir politika oluşturulmak istenmesi. Bu çok net bir tablo benim açımdan. Bu arada tabii ki özellikle 10.200'leri birkaç kere test edip döndüğü süreçte hisse bazlı maalesef ciddi negatif hareketler gördük. Büyük şirketlerde de bunu gözlemledik. Bazı haber akışları da bunu destekledi açıkçası. Yani endeksin 8600'ü gördüğü seviyenin daha altına düşen ya da o seviyelere düşen hisse senetlerini gördük hep birlikte. Bunlar tabii ki yatırımcının moralini bozdu. Çünkü uzun süredir zararda bekleyen bir yatırımcı kitlesi var. Ama bunun yukarı yönlü bir sürece doğru evrileceğini sistemsel olarak ve stratejik olarak böyle bir tablonun önümüzde olduğunu ifade etmiştik ve oraya doğru gidiyoruz. Elbette ki bu büyük bir rally olmayacak. Dediğimiz gibi seviyeleri kademe kademe takip edeceğiz ve küresel ve yerel konjonktürü süreçleri de haber akışlarında izlemeye aynı şekilde devam edeceğiz. Çünkü sürprizlere çok açık, belirsizliklerin çok yoğun olduğu süreçlere giriyoruz sevgili arkadaşlar. Daha önce anlattıklarımı tekrar söylemek istiyorum. Bu bir tekrar düşmek değil, pekiştirmek. Çünkü yeni izleyenler de olabilir. İlk çeyrekte oluşacak borsadaki yükselişler bir rally olmayacaktır bana göre. Bu sadece ve sadece önümüzdeki süreçler için kendini garanti alacak şekilde portföy çeşitlendirmek, alternatifli bir portföy yaratmak, yedek akçeli bir yapı oluşturmak ve riskli ortamlar oluştuğunda bundan bir şekilde kendini koruyabilmek için fırsat olacaktır. Bunu tekrar altını çizelim. Ondan sonra da önümüzde özellikle ilk çeyreğin sonları ve ikinci çeyrekte küreselde ve yerelde sıkıntılar, türbülanslar olabilir. Türkiye'de özellikle KKM'nin azalmasıyla birlikte dolar TL ile ilgili bir yeni oluşum karşımızda söz konusu olacaktır diye tahmin ediyorum. Bunun bir takım tabii ki nedenleri var. Sebeplerinden biri hem içerideki ihracatçılar, turizmciler, hem yurt içi yerleşiklerin beklentileri, onların toparlanması lazım. Hem de dışarıdan sıcak para getirebilmen için bu riski ortadan kaldırman gerekiyor. Bunun için zaten KKM azaltırken kuru baskılayıp TL'ye herkesi döndürüp rezervleri de toplayıp bir şok olmadan bu süreci yönetebilmek adına bir altyapı oluşturuldu. Bunu hep birlikte izleyip göreceğiz. Maliyeti ne oldu? İşte enflasyon, alım gücü düşüşü, birilerine faiz aktarma ve bu süreçte de arzu edilen başarılı sonuçların ortaya çıkmaması. Enflasyonist yapı açısından özellikle ekonomik göstergelerde bazı geçici iyileşmeler görünse de bazı noktalarda altını çiziyorum. Bunlar geçici hususlardı. Bunları gözden kaçırmadan hareket etmek gerekiyor. Önümüzde farklı süreçler olacaktır. Dolayısıyla borsada bundan sonraki süreçte Önümüzde yani belki 1,5 ay, 2 ay bir yükseliş trendi. Tabii ki dümdüz bir grafik halinde olmadan, tabii ki bir ralli tadında olmadan bir yükseliş trendi göreceğimizi düşünüyorum. Ama süreye de çok bağlı kalmamak lazım. Dediğim gibi ilerleyişi göreceğiz, küreseli göreceğiz, yereldeki gelişmeleri göreceğiz. Çünkü iç siyasette özellikle iktidarla muhalefet arasında ciddi bir nasıl söyleyelim siyasi çatışma ortamı var. İşte kayyumlar var, belediye başkanlarının alınması var, İmamoğlu'na soruşturma süreci var. Bunların hepsi önemli. Aynı zamanda iktidara yakın gazetelerin Merkez Bankası'nın politika faiziyle ilgili attığı manşetler var. Belki AKP içerisinde bir pozisyonlanma, koltuk mücadelesi de olabilir. Önceki dönemlerde gördüğümüz gibi bilmiyoruz tabii. O manşetlere bakıyoruz. Ortaya konan politika faizindeki indirim döngüsünün başlama hikayesine bakıyoruz. Ve daha önceki tecrübeleri değerlendirerek bunları konuşuyoruz. Ama günün sonunda aylardır benim söylediğim ve birçok insanın şimdi aynı noktaya geldiği bir noktaya doğru evriliyor piyasa ve ülke. 2025'te Kasım'da bence seçim olacak. Ha olmadı, 2026 Mart'a belki en kötü ihtimalle en geç olacaktır diye tahmin ediyorum. Bunun koşulları hazırlanıyor. Bu koşulları hazırlarken de iktidar kendi gündemiyle, kendi koşullarıyla seçime gidebilmek için muhalefeti bir kıskaca alma çabası içerisinde. Muhalefet de kendi açısından tepkilerini gösteriyor. Ama tabii bu süreçte ekonomik olarak da halkın ciddi sıkıntılar yaşadığını ve alım gücü düşüşü açısından tarihi dramatik noktalarda olduğumuzu hep birlikte görüyoruz. Mesela bugün paylaştım Instagram'da da Twitter'da da. Geçen sene Ocak ayında doğalgaz faturamız 987 lira gelmişken bu sene 2026 lira geldi. Yani enflasyonla mücadele ediyoruz dediğimiz süreçlerde her şeyin fiyatının katlandığı, köprü, otoyol zamları, ulaşım giderleri, biliyorsunuz ulaştırma giderleri, her türlü faturanın ne kadar arttığını hep birlikte izliyoruz. Dolayısıyla enflasyonla mücadele başlığı altında yürütülen tüm programda gerçekleşen bütçe rakamlarına da baktığımızda maalesef enflasyonla değil de halkın alım gücüyle ve halkla bir mücadele olduğu aşikar. Bunu ekonomik parametreler açısından söylüyoruz. Bazen bunları anlatırken insanlar siyaset yaptığımızı zannediyor. Hayır, bütçe açığı rakamlarını biz açıklamıyoruz. Devletin kurumları açıklıyor. Enflasyon gerçekleşmeleri de öyle. Bunun yanında dış ticaret gerçekleşmelerine bakıyoruz. İşsizlik verilerine, geniş tanımlı işsizliğe bakıyoruz. TÜİK açıklıyor bunları mesela. Dolayısıyla biz bunları yaşandığını açık bir dille anlatmaya çalışıyoruz. Piyasada yaşananları da hep konuşuyoruz. Sığ bir piyasa ve bir takım manipülatif hareketlerle küçük yatırımcının kaybettiği bir döngü yaratıldı borsada. Umutlar insanların ciddi manada kırıldı ve şimdi yükseliş olduğunda da insanlar kazanamıyor ya da yükselişe de inanamaz duruma getirildiler. Ve bu döngü içerisinde şimdi bezdirilip daha ucuz seviyelerden çıkarıldıklarında da borsaya götürüldüklerinde yine kaybeden tarafta olacak insanlar. 2025'in geneli için konuşuyorum.
Umuyorum bu süreçlerin hepsi ülke insanı için daha pozitif noktalara evrilir. Eleştirdiğimiz noktalarda umuyorum bizler yanılırız ve daha iyi olur. Fakat bugüne kadar anlattıklarımız, yaşananlar ve önümüzdeki tabloda bizlerin anlattıklarını doğrular nitelikte. Fakat tekrar söyleyelim, piyasa bazen ekonomiden farklı, bağımsız ilerler ve hepinizin kazanacağı sürece doğru umuyorum evrilir. İlave haber akışları olursa tabii ki sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.